Biz bu toprağa ait değiliz evlat. Çünkü toprak üzerine basanı kendine hapseder. Zamanı geldiğinde sahip olduğun her şeyi bir kenara bırakmayı öğreneceksin. Gözünün görebildiği uçsuz bucaksız yerlerde bizim değil. Biz emanetçisiyiz bu sonsuzluğun. Gerçek güç avucunda tuttuğun değil, özgür bıraktığındır. Biz sadece rüzgarın gittiği yöne ve gökyüzünün sessizliğine aitiz. Şimdi bak evlat, kanatlar açıldığında kaderin de onlarla birlikte yükselecek.